Ne istedin lan bizden? Ha? Ne istedin? Bizim hayatımızı mahvedince eline ne geçti lan? Bak işte oradasın. Senin yüzünden çektiğim onca acı yetmezmiş gibi. Şimdi de benim yüzümden suçsuz birinin yargılanmasını izleyeceğim.
Geldi işte.
Anam.
Hacer'im, oğlum, annem.
Kız. Fatma'm iyi misin? Ben iyiyim, hiç merak etme, iyiyim ben.
Oğlum.
Hatice, affet beni. Bundan sonra her şey ikimiz için çok güzel olacak.
Ya Fatma? O ne olacak?
Bitti gitti artık. Başkasının karısı o. Benim gönlüm de senindir. Sadece senin. Sen de benimsin.
Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın. Bilmiyorum ne derdin var kız senin
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun Bayram?
senin senin.
Sen benden ne istediğinin farkında mısın?
Her sabah her seher vakti çıkar çıkar bakarsın.
Ya ne yapsaydım anla beni Hatice. Bu halde sokaktan bıraksaydım.
Bilmiyorum ne derdin var kız senin senin senin.
Hatice Kara. Benim. Buyurun.
Haceli için o kadar üzülüyorum ki Mehmet. Amcamın ölümüne değil de onu vurana üzülmem çok tuhaf değil mi?
O kadar çok günah var ki Kamuran'ın. Bak şu insanlara be. Herkes bir şekilde onun zulmüne uğradı. Ve bu yüzden de eminim ki senin hissettiğinden kat be kat fazlasını hissediyorlardır.
Gel bakalım Hatice. Buyurun. Ben yine de bir defa daha sormak istiyorum. Kararlı mısın Hatice? Bu bebeği gerçekten aldırmak istiyor musun?
Hakkındaki suçlamaları duydun. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Söyleyecek bir şeyim yok hakim emmi. Her şey, e, ha, hakim bey. Söylenenlerin hepsi doğrudur. E, Kamuran Hünkaroğlu'nu ben vurdum. Sonra da işte nere düştü? İşte söylenenlerin hepsi doğru işte. Benim söyleyecek başka bir şeyim yok hakim bey.
Sayın Hakimim, sanığın da suçunu itiraf etmesiyle işlenen cürmün sabitlenmesi üzerine savcılık makamı olarak müebbet hapis cezasıyla yargılanmasını talep ediyoruz efendim.
Efendim, tanık olarak dinlenmek üzere davalının karısı Fatma Şekerci'yi çağırıyoruz.
Fatma?
Zannedersem sanık hakkındaki görüşlerinizi etkileyecek şeyler dinleyeceğiz hakim bey.
Evet, seni dinliyoruz kızım.
Ben Fatma Şekerci. Haceli Şekerci'nin karısıyım.
Bak kızım, emin misin? Vazgeçmek istiyorsan hala geç kalmış sayılmayız.
Yok. Devam edelim.
Bunu söylemek çok zor ama... Kamran Hünkaroğlu bana tecavüz etti.
Fatma yapma kurban olayım.